Özellikle futbolcu ve kulüp başkanlarından ziyade spor yorumcusu ve eski hakem Ahmet Çakar'ın ve eşinin de gözaltına alınması kamuoyunda yankı uyandırdı. Bu olay nasıl ve niçin spor yorumcularına sıçradı acaba?
Yani şimdi şöyle, benim bildiğim kadarıyla spor yorumcularının bahis oynaması, yani hani yasal bahis oynaması da bir şey, bir yas-, yasak olduğunu bilmiyorum, duymadım yani. Hani spor yorumcuları bunu yapabilir ama yasa dışı bahis tabii farklı.
Hı hı.
Yasa dışı bahis biliyorsunuz yasak Türkiye'de oynanması, adı üzerinde olduğu gibi. Dolayısıyla bu acaba bireysel bir şekilde oynamadan mütevellit mi? Yoksa şey mi, ne derler, bir organizasyon içinde mi bulunuldu? E, bu tabii savcının yapacağı soruşturma neticesinde ortaya çıkacak. Ama her kim yapmışsa sonuna kadar gidilmeli. İsimler hiç önemli değil. Türk futbolu bu işlerden arınmalı, temizlenmeli. Uzun süredir konuşulan şeyler bunlar. Gün yavaş yavaş işte gün yüzüne çıkıyor ve e, sonuna kadar da gidilmeli. Futbola duyulan güven tekrar kazandırılmalı.